Kincentric ödül törenimizde ödüllerimizi vermeye geçmeden önce şimdi gelin dilerseniz Türkiye'nin en önemli kuruluşlarının insan kaynağı liderlerinden çalışan bağlılığı ve deneyimiyle ilgili kısa konuşmalar dinleyelim.
Herkese merhaba. Ben e, Cenk Akıncılar, e, Q N B Finansbank İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. on yedi yıl oldu kurumumda. E, sektörde de yirmi iki yirmi üç yılın içine e, girmek üzereyiz. E, öncelikle herkese içinde bulunduğumuz bu zor dönemde e, sağlık diliyorum. E, umarım e, sağlığınız yerindedir. E, ailenizde, sevdiklerinizde bir sıkıntı e, yaşamamışsınızdır. Yaşayan varsa da e, umarım en kısa sürede inşallah e, atlatır. Bugün konumuz çalışan bağlılığı, çalışan mutluluğu, bu süreçler. Biz oldukça önemsiyoruz ve iki bin yedi yılından bu yana da süreçte hep hani sürdürülebilirlik de önemli olduğu için bu çalışmaların içinde yer aldık. Yönetimimiz, yöneticilerimiz, çalışanlarımız her yıl yapılan bu anketin, envanterin sonucunu merakla bekliyor. E, amacımız burada her zaman e, iyileşmeyi sağlayabiliyor olmak ve bugüne kadar da böyle oldu e, süreçte. E, ana felsefemizde finansçıyı tanı, finansçıyı dinle e, şeklinde ilerledi. E, özellikle son iki yıldır da çok daha detay şekilde bunun üzerine e, süreçlerimize odaklıyoruz. Çünkü dinlediğimiz zaman tanıyabiliyoruz. Tanımak, dinlemek, finansçıyı tanı, finansçıyı dinle e, süreci. Dinlediğiniz zaman e, sorunları çözmek için derdiniz oluyor ve üzerine gidebiliyorsunuz. E, buradan da gelişim e, tabii ki oluşuyor. E, bunlar bağlılığa ve memnuniyete tabii ki yansıyor doğal olarak e, süreçte. E, bu envanterin sonuçlarını detay şekilde analiz ediyoruz. Veriye çok önem veririz biz. E, bank olarak da e, analitik süreçleri ilk kuran e, bankayız ve her ekibimizde bu konuyla ilgili çok detay çalışmalar yapılır. Çünkü e, bilgi en büyük güç. E, veriye hakim olduğunuz zaman, veriye ulaşabildiğiniz zaman e, değerli oluyor. E, bu veriye de departmanlar bazında, ünvanlar bazında, e, tabii ki oradaki belirlenen alanlar bazında e, ulaşabiliyoruz ve e, zaten bu da yeterli oluyor. E, süreçte bize yön gösterici oluyor. E, önümüzdeki yıla dair, e, bundan sonraki sürece dair neleri iyi yaptık, neleri daha iyi yapmamız gerekiyor, bize yön gösteriyor e, bu süreç. E, biz geçen yıl, e, yani baş, bu iki bin yedi yılından başladığımız e, envanter sürecinde yüzde seksen dokuz katılım oranına ulaştık. Yani e, bu ne demek? Yaklaşık yüzde doksanı çalışanlarımızın e, katılıyor, e, gönüllü şekilde katılıyor ve e, özgür şekilde fikrini belirtiyor. Oradaki alanlar bazında da e, sonuçlar ortaya çıkıyor. E, bu da çok değerli. E, çünkü e, bütün çalışanlarımızın, e, bütün finansçıların, biz finansçılar diyoruz çalışanlarımıza, görüşlerini alabiliyor olmak e, çok çok önemli. Aynı şekilde iştiraklerimizi de e, beraber yönlendiriyoruz. Grup H R, Grup İ K olarak e, geçiyor sürecimiz ve e, hep beraber aynı yolda ilerliyoruz. E, orada da çok değerli fikirleri e, iştirakteki finansçılarımızın e, kendi yaptıkları e, anketlere yansıyor ve hani banka nerede, iştiraklerimiz nerede, neyi daha iyi yaptığımızda nasıl olabiliriz? E, bunların hepsine e, beraber bakmış oluyoruz e, kurguda. E, deneyim deyince tabii tek başına bir süreç değil. Aslında uçtan uca e, algıların bütünü. E, siz çalışanınıza, finansçınıza, e, aynı şekilde adaylarınıza şirkette ne yaşatıyorsunuz, e, o neyi algılıyor ve nasıl yaşıyorlar, bunların bütünü. E, bazen öznel e, değil, yani çoğu zaman öznel çünkü kişiye özel. E, ve e, deneyimin önemli parçalarından bir tanesi de yani liderler. E, hepimiz aslında hani hem finansçılar hem e, oradaki e, beraber e, paylaştığımız yöneticilerimiz, liderlerimiz bu anlamda e, çok daha e, sürecin etkin parçası oluyor. E, geleceğe yön veriyor. E, yapılan uygulamaların e, bütün herkesle içselleşmesini sağlayabiliyor olmak çok çok değerli. E, bunların hepsinde hani e, kurguya baktığımızda işveren markası, yetenek kazanımı, eğitim gelişim süreçleri, performans, e, onboarding süreçleri, hani e, ödüllendirme ve e, genel yeni üretimi kurgusu, e, çalışanlarınıza neyi nasıl yaşatıyorsunuz, tanıma takdir programları hepsi birbirinin aslında zinciri e, gibi geliyor ve bu e, gösterilen emeğin bir şekilde karşılığı da e, olmuş oluyor. Bundan sonraki anlayışımız da bu şekilde devam ediyor olacak. E, odağımız her zaman insan. E, kurum olarak bunu çok ön planda tutuyoruz ve e, süreçte hani bu pandemi döneminde de daha da aslında samimi şekilde e, finansçılarımıza, çalışanlarımıza yansıttık. E, bunu zaten herkes hissettiği için de e, çok daha e, güvene dayalı ve e, o hani hep liderliğin gelen tanımında vardır. Güven, şefkat, istikrar ve umut. E, dolayısıyla geleceğe dair kurguda bunları çok daha iyi yapan, samimi şekilde yapan, e, yöneticilerine, çalışanlarına e, bu kurguyu e, iyi bir şekilde e, aktaran şirketler e, çok daha bağlı, çok daha iç içe e, geliştirerek devam ediyor olacak. E, biz hep e, teknolojiyi, dijitalleşmeyi seven bir kurumuz. E, yıllardır yaptığımız yatırımların bu pandemi döneminde de çok iyi bir şekilde çalışanlarımıza dönüşünü gördük. E, birçok e, fırsatı e, bu sayede hani e, birçok öğretiyi de yakalamış olduk aslında. E, sağlık hep öncelikliydi. E, sürdürülebilirliği bu sayede sağladık ve e, arka tarafta rekabeti, e, gelişimi sağlayacak e, çalışmaları e, pandemi dönemiyle birlikte, bu e, virüsle birlikte e, hayatımıza yeni gelen çalışma şekilleriyle birlikte ayakta tutabiliyor olduk. E, şu anda da hani e, topluma karşı sorumluluğumuz da yüksek. E, şubelerimiz, hani e, genel müdürlük ve bölgedeki bütün finansçılarımız e, aynı anlayışla e, etkin şekilde e, yolumuza devam ediyoruz e, bu süreçte. İnşallah bundan sonra daha sağlıklı, daha temaslı. Şu anda hani bu ödül töreninde de bu da uzaktan oluyor. Birçok şey öğretti bize bu virüs. Tabii ki acıların yanında hani bu anlamda keşke olmasaydı ama arka tarafta hani getirdiği birçok öğreti de var. Dolayısıyla bu yeni döneme de bu şekilde aslında alışmaya çalışıyoruz süreçte. Ben herkese hani bütün ödül alan, bu anlamda şirketin gelişimine, değerine, hani gelişimine katkı sağlayan herkesi gönülden kutluyorum. Bundan sonraki süreçlerde de umarım çok daha sağlıklı bir arada oluruz. Sevgilerimi gönderiyorum.